Herkese yeniden merhaba. Pisagor Okulu YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi ne demek? Bu toplamları bilmeden karşıdan karşıya geçemezsin ne demek? Liseyi bitiremezsin ne demek? Bu toplamlardan ziyade bunların ispatını bilmeniz gerekiyor. Bunların ispatını bilmek size konu hakkında hakimiyet kazandırır, düşünme alışkanlığı kazandırır, muhakeme yeteneği kazandırır. Genel olarak matematiğin amacı bu. Bana göre temel matematikte bilinmesi gereken ilk konulardan biridir. Toplamlar üzerinde hakimiyet kazanmak. Bir önceki derste Gauss yönteminin ispatını verdim. Neden verdim? Çok kolay bir ispat, çok kolay bir kural, evet. Fakat hala liseye geçmiş ve bunun ispatını bilmeyen bir sürü öğrenciyle karşılaştım. Bugünkü yapacağımız ispatlar da aynı şekilde liseye geçtiği halde belki formülü biliyor fakat ispatı bilmiyor. Şimdi nelerden bahsedeceğiz bugün? Bugün şöyle yazalım. 2, 4, 6, 2'den başlayıp ikişer ikişer artan, yani çift sayıların toplamından bahsedeceğiz. 2'ye kadar olan. Hemen bundan haberdar olabilirsiniz. Bir önceki derste ne yapmıştık? 1, 2, 3 Gauss yöntemi 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı. Neydi bu? N çarpı n artı 1 bölü 2. Bu ispatı hatırlıyorsanız bunu yine bu yöntemle yapabilirsiniz. Ya da şöyle bir durum var. Daha önceki bildiğimiz bir şeyden. Yani bu sonucu kullanarak yaparız. Nedir o? Hemen bunu iki parantezine alırım. Ne kaldı elimde? 1, 2, 3. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamının 2 katı. Bunun ne olduğunu biliyorum. Burası n çarpı n artı 1 bölü 2'dir. Başında da 2 çarpanı var. Gitti. Nedir bu ifade? Öyleyse n çarpı n artı 1. Burada en çok karıştırılan durum. Mesela şöyle bir örnek verelim. 1, 2, 4, 2'den 48'e kadar olan sayıların toplamı dediğimde öğrenci hemen 48 çarpı 49 diyebiliyor. Değil. Bu formül kim için geçerli? 2'den 2n'e kadar olan sayılar için. Burası 2n ise n eşittir 24. Öyleyse buranın cevabı 24 çarpı 25'tir. Evet. Gayet kolay bir örnek. Gayet kolay bir kural. Şimdi bir sonraki kural, bir sonraki toplam 1, 3, 5, 1'den 2n-1'e kadar olan sayıların toplamı. Yine dediğim gibi mesela buna t deyip bunu nasıl Gauss yönteminde ispatı nasıl yaptıysak 2n-1, 2n-3, 2n-5 yine aynı satırı tersten yazabiliriz. Ya da bir önceki bilgilerden faydalanabiliriz. Şuradan faydalanırız mesela. Ne diyorduk? Her bir terime 1 eklersem ne olacak? Terim sayısında bir değişim olmayacak. Her bir terime 1 eklersem eğer ne elde edeceğim?
2, 4. Evet, bunun cevabını biliyorum. Çift sayıların toplamını elde ediyorum. Bunun cevabını biliyorum fakat şöyle kritik bir durum var. Buraya kaç tane bir eklemişsem eşitliğin sağ tarafına da o kadar bir eklemeliyim. Yani buraya 5 tane bir eklemişsem eğer sağ tarafa da 5 eklemem gerekiyor. Öyleyse burada terim sayısını bulmam lazım. Onu nasıl bulacağım? 1, 3, 5 sayılara bakalım. Sayılara bakalım. 2n eksi 1. Bu sayıların her birini 10 ile çarpsam sayı adedi değişmez. Her birinin karesini alsam sayı adedi değişmez. Öyleyse her birine 1 ekliyorum. 2, 4, 6, 2n. Her birini 2'ye bölüyorum. 1, 2, 3, n. Şimdi neye ulaştım? Birden başladı, birer birer artıyor. Öyleyse bu satırda n adette sayı var. Öyleyse burada da aynı şekilde ve burada da. Yani şurada n tane terim var. Bu ne demek oluyor? Buraya n ekledim. Öyleyse diğer tarafa da n eklemeliyim. T artı n olur burası. Bunun cevabını biliyorum. Bunun cevabı n çarpı n artı 1'dir. Hemen yazalım. N çarpı n artı 1 eşittir t artı n'e. Bunu açalım. N kare artı n eşittir t artı n. Şöyle biraz yukarı alayım. Ve n'ler sadeleşecek. N kare eşittir t. Hemen buna bir örnek verelim. 1, 3, 5, nokta nokta 49'a kadar olsun. Sayıların toplamı nedir? Şimdi burasını 2n eksi 1 olarak düşüneceğim. 2n eksi 1 49 ise n 25 yapar. Öyleyse bu toplam 25'in karesine eşittir. Şimdi buraya kadar çok kolay, gerçekten ortaokul seviyesinde şeylerden bahsettik. Şimdi bir adım daha zorlaştıralım bunu. Nasıl zorlaştıracağız? Rastgele bir sayıdan başlasın ve rastgele miktarda artsın ve rastgele adette sayı toplayalım. Ne demek bu? A'dan başlasın. A, R, R artsın. A artı R, A artı 2R, nokta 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 nokta, A artı NR. Böyle bir toplamı bulalım. Hemen aklınıza şey geliyor olabilir. Son terim artı ilk terim bölü bilmem ne falan filan. Tamam, doğru, öyle bir şey var. O nereden geliyor? Genel olarak şöyle bir şeye bakalım. Birkaç tane örnek veriyorum. Hep yaptığım örnekler aslında. 11, 13, 15. Bu toplama bakalım. 7, ne olsun? Beşer beşer artsın. 12, 17, 22. Bir tane daha yapalım. 4, 8, 12 mesela. Biraz daha sayıları arttırabiliriz. Ha, arttıralım. 5 tane yapalım bunu. 12, 16, 20 mesela. Şimdi 11, 13, 15 toplam nedir? 28, 39 sanırım. Doğru mu? 26, 39. Evet. Ben bunu nasıl toplayacağım? Kaç tane sayı var? 3 tane. Ortadaki sayı ne? 13. 3 çarpı 13'tür bu ifade. Kaç tane sayı var? 4. Önce toplayalım. 12 artı 22 ne yaptı? 34.
7, 17 daha 24. Topladım 58. Galiba 58. Bakalım. Kaç tane sayı var? 4. Peki ortadaki sayı ne? Ortadaki sayı 12 ile 17'nin tam ortasındaki sayı. Kimdir bu? İstersem şöyle yaparım. 12 ile 17'yi toplar 2'ye bölerim. 14,5. Heh, evet bir an unuttum. 14,5. Ya da 7 ile 22'yi toplarım. Neticede en sondaki ve en baştaki sayıya da eşit mesafede uzaklıkta. Eşit uzaklıkta. Öyleyse 7 ile 22'yi topla 2'ye böl. Ortadaki sayı 14,5. Yani 4 çarpı 14,5. Bu da ne yapar? 56, 58. Doğru toplamışız az önce. Burada da aynı şey. Toplayalım. Burası 20. 20 ile topla 40. Burası da 20, 60. Ya da şöyle diyeceğim. Kaç tane sayı var? 5 tane sayı var. 5 çarpı ortadaki sayı ne? 12. 5 çarpı 12'den 60'tır. Öyleyse bir genel toplam. Terim sayısı çarpı ortanca terim diyebilirim belki. Böyle bir fikir gelir aklıma. Ama bundan emin olmam gerekir. Burada ortanca terimin ne olduğunu biliyorum. Ortanca terimi şöyle bulurum. Son terimle ilk terimi topla 2'ye böl. Neden? Çünkü ortanca terim son terime de ilk terime de eşit mesafede uzaklıkta. Bu sayede bu ikisini toplayıp 2'ye böldüğümde ortadaki sayıyı bulabilirim. Geriye eğer bu formül doğruysa, tabii ki bu formül doğruysa önce bunun doğru olduğunu göreceğiz. Bu formül doğruysa terim sayısını nasıl bulacağız? O kalacak son kısımda. Ama önce bu dediğimiz şey terim sayısı çarpı ortanca terim doğru mu? Bu toplama A diyelim mesela. Şimdi bunu satır satır toplayacağım. Alt alta yazacağım daha doğrusu. Nedir? A, A artı R, A artı 2R devam eder. A artı NR. Bu toplamın avantajı burada kaç tane sayıyı topladığımı biliyorum. Yani terim sayısını biliyorum aslında bu toplamda olsun. Şimdi kaç satır var burada? 1, 2, 3. R'leri sayarsak n tane var birinci satırda. En başta boşta bir satır var. N artı 1 tane satır var. Yani n artı 1 tane A toplanmakta. N artı 1 tane A'nın toplamı n artı 1 çarpı A diyelim. N artı 1 çarpı A. Şimdi buranın toplamı nedir? Şu toplama bakalım. R, 2R, 3R diye devam ediyor. Nereye kadar? NR. Burayı R parantezine alırsam eğer, R parantezinde 1, 2, n'e kadar olan sayıların toplamı. Bu da R çarpı N çarpı N artı 1 bölü 2'dir.
Şimdi bunu bir düzenleyelim. Yazalım şuraya. Artı R çarpı N çarpı N artı 1 bölü 2. Payda eşitleyelim. 2A çarpı N artı 1 artı R çarpı N çarpı N artı 1 bölü 2. N artı 1 parantezine alıyorum burada. N artı 1 çarpı. Ne var şimdi? 2A artı N çarpı R bölü 2. Bu bitti. Bu tuhaf bir şeye benziyor ama buradan ne anlamam gerek? Bir dakika bekleyin. Bir dakika bekleyin. Buradan ne anlamalıyım? Şimdi bakalım. N artı 1 çarpı 2A yerine A artı A yazdım. Çarpı şurada N çarpı R var. Bölü 2'yi sadece buraya yazacağım. Bu bana ne anlatacak? N artı 1, dikkatli bakalım şu toplama. N artı 1 bana toplanan sayı adedini veriyor. Yani terim sayısıdır. Burası terim sayısı. Peki şu ifadede ne var? A kimdir? A birinci terim. A artı NR nedir? Bu da son terim. Burası ilk terim. Burası son terim. Ha ne oldu? Bölü 2. İlk terim artı son terim bölü 2. Yani ortanca terim. Öyleyse gerçekten terim sayısı çarpı ortanca terim bana genel toplamı veriyor. Yani rastgele bir sayıdan başlayıp rastgele adette olan, rastgele artış miktarına sahip olan sayıların toplamını veren formülü bulduk. Terim sayısı çarpı ortanca terim. <clears throat> Terim sayısını bulacağız. Ortanca terimi biliyoruz. Ortanca terim budur. Terim sayısını nasıl buluruz? Sayma işleminde temel bir kural. Sayılar birden başlayıp birden başlayıp birer birer artıyorsa sondaki sayı bana sayı adedini verir. Burada x tane sayı var. Burada 26 deseydim 26 sayı var derdiniz. X tane x'e kadar gelmişse burada x tane sayı var diyeceğim. Şimdi bunu kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Mesela x diyelim. X artı r, a diyelim. Az önceki şeyi bulalım. A, a artı r, a artı 2r, nokta nokta a artı nr olsun. Burada sayıları toplamıyorum. Sayı adedi beni ilgilendiriyor. Şimdi her bir terimin karesini alsam sayı adedi değişmez. Her bir terimin 10 ile çarpsam sayı adedi değişmez. Her bir terimden a çıkartıyorum. 0, r, 2r, nokta nokta, n, r kaldı.
Şimdi her bir terimi R'ye bölüyorum. 0, 1, 2, nokta nokta n. Şimdi her bir terime 1 ekliyorum. 1, 2, 3, nokta nokta n artı 1. Evet. Neye ulaştım burada? Birden başladı. Birer birer arttı. Sondaki sayı bana sayı adedini veriyor. Şimdi bakalım ne yaptım? Son terimden A'yı çıkardım. Yani ilk terimi çıkardım. Sonra R'ye böldüm. Yani artış miktarına böl. Sonra 1 ekle. 1 ekledim. Evet. Terim sayısı nasıl bulunuyormuş? Terim sayısı eşittir son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Daha önce bunun videosunu çekmiştim sanırım ilk kanalı açtığım zaman. Yine de hala bu konunun eksik olduğunu gördüğüm için ve eski videoları yeniden birazcık daha toparlamak istediğim için tekrar anlatmaya karar verdim. Umarım verimli ve keyifli bir video olmuştur. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.